Yaklaşık bu seneki kar 3 metreye yaklaştı. Ama şimdi ise budur, görüyorsunuz durumu. Daha ne kadar vardır onu bilemeyeceğim. Kış şartlarımız ağır. Çok çok ağır geçiyor. Sağ olsun devletimize, milletimize. Bizi boş bırakmıyorlar. Yollarımızı açıyorlar, kürüyorlar. Tamam, bizi çok mağdur etmiyorlar yani. Ya, evimizin üzeri de kaydı, kar da çok yağdı. Girişimiz de alçak olduğu için ya, kapandı ön tarafı. Hep küreklerle açıyoruz. Hani kürekle atarak, baksana bu şekilde tünel gibi giriyoruz eve.
Bak gördün değil mi?
Böyle bir kar daha hiç, hiç görmedik. Bu sene başımıza geldi. Hayatı görüyorsunuz. Felç, her şey felç oldu. Hayat durumumuz böyle. Bir evden bir eve 2 saatte gidemediğimiz zaman oluyor. Çok yağdı kar. Buralara kadar, bu imuma kadar çıktı kar. Şimdi biraz çöktü.
Bu karın şeyin altında, gittiğimiz yerin altında, yolun altında 1 metre kar var. Bu sefer yağan kar 1,5 metre oldu. 2-2,5 metreye yakın kar var bizim burada şimdi.
Çok konuşmanın anlaşılmıyor ama. Acaba.